Param yoktur.
Düşmüştür abi.
Şunları verelim sana. Ee, sen bunlarla atıştır abi. Tamam mı?
Şeyin içi nasıl şu anda sıcaklığı?
Bura nasıl? Sen ne yapıyorsun burada?
Soğumaya başladı mı?
Nereden geliyorsun böyle?
Balık şeyden e, Çayeli Rize.
Nereye gidiyorsun?
E, Balıkesir Ayvalık.
Bisikletle mi geldin?
Bisikletle geldim. Bisikletle gidiyorum tekrar.
Bu bisikletle.
Evet.
Çayın. Kaç gün önce çıktın yola?
Aşağı yukarı on beş gün oluyor çıkalı.
on beş gün.
Evet.
Niye bisikletle?
Mecbur kaldığım için. Kardeşimle münakaşalıyız biraz. Aramız açık.
Anne baba
Anne, annem İzmir'de yaşıyor.
Sa- görüşmüyorsunuz.
Görüşmüyorum. Ben çocukluğumdan beri görüşmüyorum.
Al, senin paran pulun var mı yok mu?
Bütün paramı yiyeceğime harcadım.
Şu anda parasızsın da.
Cebimde var en fazla seksen veya doksan lira, ya çıkar ya çıkmaz yani. Ne yalan söyleyeyim, istersen çıkar gösterebilirim de yani.
Yok, göstermene gerek yok ki.
Sorun yok.
E peki burada bu soğuk havada şu anda eksi biri gördük biz. Gece şu anda saat kaç? On.
Aramıyor onlar hayvanlarla. Hayvanlarla aramıyor.
Abi seni burada bu şekilde bırakamayız.
Anladım. Anladım abi.
Yani elimizden gelen ne varsa yapacağız.
Tamam.
Bir şeyler aldık geldik, onlarla atıştırırsın.
Tamam, birazdan atıştırırım.
He, onlarla atıştırırsın. Gerekli yerlerle irtibat kuralım biz.
Tamam.
Seni buradan aldırmaya bakalım. Çünkü bu şekilde insan yaşamaz burada.
Tamam.
Soğuk hava şartları buranın çok farklı olur.
Tamam, doğrudur.
Biraz sonra buzlanma başlar.
Doğru.
Çünkü buradan yani çok ileri çok bir şey kalmadı ama gücüm bitti dedin.
Yok. Gücüm bitti abim. Yoksa ben çıkardım siz söylediğinizde ama gücüm da, ayaklarım titriyor.
Abi burada yakın çevrede gidebilecek olduğun, ihtiyacını giderebilecek olduğun yer de yok senin zaten.
Yok, şu an yok işte.
Tanıdığın kimse de yok.
Tanıdığım yer yok, insan yok, bir şey yok.
Bak çadırın üstünde kırağı dediğimiz buzlanma başlamış.
Ha, kırama, kıra var.
Bak al, kırağı başladı. Buzlanma başladı.
Belli, belli. Şey oluyor zaten, belli oluyor.
Evet.
Görüyor musun?
Bayağı kırağı. Ya burada bıraksak senin donacaksın.
Ee, don yap.
Bu şekilde bıraksak senin donacaksın.
Daha olmadı bunu. Neden geliyorum? Rize Çayeli'nden çıktım. Kardeşimin yanından çıktım. Rahatsızım o onun yanından. Param bitti. Biraz kavga ettik onunla. Kardeşimle ağız münakaşası yani. Kısacası. Bana de evden bana dedi defol git.
Ev önünü kovulsun.
Cibril'in Allah'a kendisi. Beş gün beni aç bıraktı. Ondan sonra kavga ettik. Ben de bisiklet aldım. Şimdi şeye gidiyorum. Balıkesir Ayvalık'a gidiyorum. İkamet yerim orası.
Bisikletle niye gidiyorsun?
Mecbur kaldığı, kaldığım için param yok.
Çikolata var orada.
iki yüz, dört yüz, beş yüz, altı yüz, sekiz yüz küsür. Murat, sen, Murat. bin iki yüz oldu. Çocuğun masrafı gelse bile bu parayı arkadaşın cebine harçlık olarak bırakalım biz. Gittiği yerde ihtiyaçlarını karşılasın. Yürü mü abi?
Her şeyini topladın değil mi? Bir şeyin kalmadı.
Topluyorum işte. Topluyorum, topluyorum ki. Şunları bir halledeyim de. Suyu bunları yerine koyarım. Biliyorum onlara ayırdım fazla. Kayısı, kayısı, kayısı. Olmadı.
Önden biri geçsin.
Bir dakika dur.
Bravo. Yukarıdan çek. Öne biri geçsin. Ver bana, sen yukarı. Öne az kaldırsana.
Ulan ben bile çıkamıyorum. Hayret. Ne oldu lan?
Az bir dakika.
Nerede? Burada, burada, burada.
Arkada arkada Hamit. Sen gel.
Tamam abi.
Bırak bırak.
Çekerim şimdi yaptığını.
Şeyin arkasında bir divan otel varmış abi.
Yükledik. Gerisi yükledik.
Bu.
Yolun bahtın açık olsun.
Yolun açık olsun.
Sağ ol abi.
Hadi. Kendine iyi bak. Bin arabaya. Arabaya da.
Sen abi Abdullah abimle beraber git de. Abdullah abi teşekkür ederiz. Nasıl?